Bıçak atışındaki hünerin hoşuma gitti. Ama saygısızlığını beğenmedim.
Babasızlığın acısıyla, zalim bir ağanın kırbacı altında yetişen bir öksüzden saygı beklenemez. Bıçağı ustalığımı değil, kefili olduğunuz gencin fare gibi korkak olmadığını göstermek için attım. Hoş görün beyim.
Kaldır ellerini.
Yaşasın Malkoçoğlu! Yiğitsin Malkoçoğlu!
Yiğitlik bıçağı atanda değil, gözünü kırpmadan bıçağa karşı tutandadır.
Yiğitlik duranda değil, kartal bakışla durana cesaret verendedir beyim. Niçin böyle içiyor? Bir derdi olsa.